Gentlemen, welcome to Fight Club. The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club.
Bu sahneleri yüzlerce kez izlemiş olabilirsiniz. Ama az sonra duyacaklarınız o filmleri bir daha aynı gözle izleyemeyeceğinizi garanti ediyor.
Birinci Fight Club, Starbucks bardakları her yerde. Fight Club'ın neredeyse her sahnesinde gizlenmiş bir Starbucks bardağı var.
With insomnia, nothing's real.
Yönetmen David Fincher bunu Amerikan tüketim kültürünü eleştirmek için yapmış.
Everything's far away.
Ve evet, Brad Pitt'in yumruklarından daha sert bir sistem eleştirisi. İkinci Harry Potter, Hogwarts'ta hangi yıl olduğunuzu anlamanın gizli kodu. Dikkatli izleyiciler, öğrencilerin kravat renklerinden hangi sınıfta olduklarını anlayabiliyor. Kravatlardaki renk desenleri sınıfı ve yılı temsil ediyor. Hogwarts modası sandığınızdan çok daha organize. Üçüncü The Matrix, yeşil kodlar ne anlatıyor? Matrix'te ekranı kaplayan o ikonik yeşil dijital kodlar, aslında bir sushi tarifinden alıntı. Evet, tasarımcı Simon Whiteley, Japon karısının yemek kitabından ilham almış. Dördüncü Inception, saç ve kıyafetlerle zamanı takip et. Inception, rüya içinde rüya sistemiyle karmaşık. Ama kostüm tasarımcıları bir ipucu bırakmış. Rüyada geçen sahnelerde karakterlerin saçları ve kıyafetleri mükemmelken, gerçek dünyada daha dağınıklar. Beşinci The Dark Knight, Joker'in dil hareketi gerçekten doğaçlama mıydı? Heath Ledger'ın o meşhur dilini çıkarma hareketi aslında doğaçlamaydı. Sahne esnasında protez dişleri sürekli düşüyordu ve bu, Joker karakterine bilinçsizce katkı sağladı.
You see a guy now. Soon, little gamble here.
Sixth, Titanic, Leonardo DiCaprio'nun repliği senaryo dışı "I'm the king of the world." Bu ikonik replik senaryoda yoktu. DiCaprio doğaçlama söyledi ve o an tarihe geçti. 7. Interstellar, kara delik tasarımı bilimsel literatüre girdi. Christopher Nolan'ın Interstellar'daki kara delik sahnesi öyle etkileyici ki gerçek fizikçiler bu sahneyi bilimsel makalelerde referans olarak kullandı. Bu detaylardan hangisini daha önce fark etmiştiniz? Yorumlara yazın ve videoyu sinema tutkunu arkadaşlarınızla paylaşın. Yeni videolar için abone olmayı unutmayın.